Bismillahirrahmanirrahim niyet ediyorum. Tüm izleyicilerime kim izlersen onun olsun. İyisidir kötüsü yok içinden. Nazar, niyaz, kötülük, büyüler, büyü, hoylar, büyü, kötü insanlar ve kötü enerjiler, kötü büyüler ve evinden ne kötü enerjilik varsa dışarı çıkmaya, atmaya, çöpe gitmeye, dertleri, sıkıntıları, ve tasaları ve borçları harçları ödemeye nasip olsun sonsuza kadar tertemiz bir hayat ve uzun bir e, ömür ve güzel bir nasip bolluk bereketten geçin kim izliyorsa kim dinliyorsa Allah'ın izniyle herkes söyledim bu kadar sayfa yazmışız ve youtube'da yazanlar tiktokta yazanlar hepsini ismini her gün teker teker orada listeye almışım ve döküyoruz. Onların özeli oluyor böyle. O teki taraftan da günün en günü ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun onlara. Ve bunun için kurşununu dökeceğim. Nazar, niyaz, kötülük ne varsa üstünden kaldırmayı niyet ettik, niyet ediyoruz. Allah'ın izdi ile. Bismillahirrahmanirrahim. Kulavuzu Rabbil felakı min şerime halakı min şerife zıkı izle ve من شر نفساته في الوقت من شر حاسد وإذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله يفجع فسبح بحمد ربك استغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة وناسي بسم الله الرحمن الرحيم الله وزرى بالفلق من شر ما خلق من شر خزق إذا وقب من شر نفاسات في الوقت من شر حاسد فإذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم إن أعطيناك الكوثر فصل لي, لي كان حر إن شانيك الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة الآخرة حسنة قينا في العذاب الله قينا الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين bütün nazar niyaz kötülük sizden uzaklaştırıyor izleyicilerim dinleyicilerim bütün takipçilerim bütün herkese kim izlersen o günün saatin dakikasının güzel enerjisini alsın en güzel enerjiyi onlara gönderiyorum nazarsız niyazsız kötülüksüz ve tertemiz bir böyle hayat Rabbim onlara nasip etsin ya Rabbim Hapiste olanlara Allah bere, beraatını getirsin. Hasta olanlara şifa olsun. Ölülerimize rahmet olsun. Ve dilekleri olanlar, herkesin dilekleri kabul olsun. Ve birbirini sevenler Allah onları kavuştursun. Ve birbirinden küs olanlar Allah onları barıştırsın. Ve bir de madi durum sıkıntısı olanlar Allah bolluk bereket versin. Burcu harcı olanlar... Allah bir taraf etsin son kuruşuna kadar Allah o kadar versin ki son kuruşuna kadar ödemeyi nasip etsin. O kadar bolluk bereket olsun ki herkes günde 20 30 50 kişiye giydirsin, içtirsin, hayrını dağıtsın böyle bir bolluk bereket evinize getirsin arkadaşlar. Allah'ın izdi ile benim elim değil Fatma annemizin elidir niyetini tutuyoruz ve bakalım kurşunumuzu dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Havar kudu peygamber çevgi hasadu bakhira betemde. Havar kudu nebiye peygamber ve sahabiyeviye. Allah ya Muhammed kim izliyorsa ona gitsin ya Rabbim. Ve herkese izleyen kişilere herkese en güzel enerjiler olsun. Nazar, niyaz her şeyi Rabbim onlardan uzaq tutsun ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Malimul darovet ensa fakirun jara fakirun jara. Afan dan jafan dan avetin qurba ve kholama kera fara ve zinabra ve ketikire kera ve zalikanda diskunuk tefatil haftirin ya Rabbim. Tüm kötülükleri sizden uzaqlaştırdık, uzaqlaştırmaya baktık. Ve çamur gibi oldu. Çamur gibi olursa ve nazarınız azalıyor. Hepsi gidiyor. Demek ki patladı, toprağa dönüştü. Allah'ın izniyle sizin için çok iyi oluyor. izleyen kişilere en güzel şekilde mutluluk Rabbim onlara versin. Bolluk, bereket, sağlık ve bol kazanç ve dilekleriniz böyle kat kat olsun ya Rabbim. Rabbim sizi korusun ve her zaman dualarımın içinden olup Arkadaşlar sizi seviyorum Kendinize iyi bakın Umarım bu sıcaktan gerçekten içinde kaldım Biliyorsunuz bugün e, Cuma günüdür Hayırlı cumalarınız da olsun Güzel yılınız gününüz olsun Bugün cuma günüdür Ayın 15'i Eylül'ün 15'i 2023 arkadaşlar her şeyimi Tarih atıyorum Ve ayın 15'i Eylül'ün 15'i sizi seviyorum Hepinizin ismi Burada da söyleyen kişilere kaç sayfadır hepsini yazmışız. Orada her gün biraz biraz söyleyen kişileri oradan not ediyoruz, kaldırıyoruz. Cuma gününe kadar hepinizi çok seviyorum. İzleyen kişiler onlara özel bakım yapabiliyorum. Onlara dökebiliyorum yani. Ve doğurmayan kişilere Kişiler döküyorum. Kırkları kaldırıyorum 3 hafta. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinizden destek bekliyorum.